Sevgili kardeşlerim. Ne diyorsunuz? Ula şimşir kafalılar. Ula misir kafalılar ne diyorsunuz da? Trabzonsporlular ne diyorsun? Ula ha burada birazcık kolonya sıkacağım. Oy. Bu tütün kolonyası. Ula sigara içmeyirik, tütün kolonyası sıkayırık da. Ay aman ya Rabbim. <clears throat> Selamun aleyküm sevgili uşaklar, sevgili kardeşlerim. Anasını satayım demiş bu dünya. Yürü lan. Araba kullanmayı bilmiyor bu adamlara. Bu adam Almanya kuralları bilmiyor adam. Yolun ortasına duruşu gitmiyor. Korna bastım. Aleykümselam. VLGD 794 plakalı A180 marka Mercedes'in Dunkov sürücüsü. Kafası çalışmıyor yani. Dunkov. Aptal. Sürücüsü. Devam et. Türk polisi arkanda. VLGD 798 Mercedes sürücüsü. Çek sağ. Alın bunu, alın alın alın. Al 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 al. Çek sağ. Arkadaşlar selamun aleyküm. Ne haberler üstadlarım? Lan biraz kalorifer açayım arkadaşlar. Üşüdüm. Havalar soğuk. Kahvaltı yapmadım. Kahvaltı yapmaya gidiyorum arkadaşlar yine. <laughs> Sevinçliyiz hepimiz. Yaşasın okulumuz. Kahvaltı yapmaya gidiyorum yine. Börek yiyeceğim anasını satayım. Ulan bu dünyanın çivisini ben mi çakacağım arkadaş ya? Börek yiyeceğim ya. Giden para olsun. Boş verin. Gelin börek ısmarlayayım. Ben halk otobüsünde <clears throat> yine ses kapalı kulaklık almadım. Sen halk otobüsünün otobüs mü sürüyorsun Kadir Bey? Bilge adam merhaba. Eyvallah kardeşim. Biz Cenab-ı Allah'a inanan bilge adamlardanız. Sevgili kardeşlerim selamun aleyküm. Hoş geldiniz tekrardan. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Şimdi sizlere sabahleyin YouTube katıl üyelerine attım. Ya ben de ona bakıyorum mikser. Kaç gündür Kürt böreği mi, kurt böreği mi, küt böreği mi ona bakıyorum. Bir yer buldum ama orada var mı yok mu bilmiyorum. Ama şimdi gidip orayla zaman uğraştırmak istemiyorum. Bu Kosovalılar var ya, Arnavutlar. Arnavutların yerine gideyim bari, oradan bir patatesli peynirli karışık börek alayım. Oradan çarşının içerisine girip orada çay yok çünkü. Gidip o çaycı bir kız var, Bingöllü falan, onların lokum mokum yerleri var. Gidip oralardan çayla beraber börekleri yiyeyim var ya.
Ne yapayım yani? Onun böreği güzel. Bulamadım. Baktım ben canımı çekti vallahi benim daha. Vallahi billahi. Hayal niyeti. Kütmüş ha. Kahvaltı yapalım. Kadir gel ısmarlayayım ya. Ayıp ettin. Canın sağ olsun. Hadi. Tamam kahvaltıyı git. Arnavut. Boşnaklar da iyi yapar. Valla boşnaklar işte. Bu Arnavutları yerine gidiyorum şimdi. Şimdi arkadaşlar sizlere iki tane bomba hisse senedi veriyorum arkadaşlar. Şimdi <clears throat> bunların orta vadede bu iki tane hissede 8 ile 10 kat arasında yükselecek hisse senetleri bunlar orta vadede arkadaşlar. Orta vadede 8 ve 10 kat yükselecek hisse senetleri ve fiyatları da gerçekten çok ucuz. Çok süper ucuz arkadaşlar. Sakız parası bile değil ya. O kadar söyleyeyim size. Her ikisinden de işin doğrusunu söyleyeyim sizlere. Ben 500'er bin liralık alabilirsiniz falan filan demiştim ama 1 milyona kadar da alabilirsiniz. Üstüme doğru araba geliyor. Manyak mıdır nedir? 1 milyona kadar alabilirsiniz. Arttırdım arkadaşlar. 1 milyona kadar, 1 milyon TL'ye kadar alabilirsiniz arkadaşlar. Alacağınız hisse senedinin bir tanesi ICUGS, diğeri Metro arkadaşlar. Sarı yandı geçtim, kurtardım. Ulan cipe bak, kırmızı da arkamda bir tane beyaz cip geliyor Audi'nin. Namussuz kırmızıdan geçti. Evet arkadaşlar, iki tane hisse senedi veriyorum size. Bir tanesi ICUGS, diğeri Metro arkadaşlar. Metro. ICUGS'un fiyatı şu anda 3 lira 15 kuruş, 3 lira 16 kuruş falan. Metro'nun fiyatı da 5 lira 60 kuruş, 61 kuruş civarlarında. ICUGS'ta da arkadaşlar 45 günde maksimum 45 gün dedim ben ama düşürüyorum arkadaşlar. Bir ayda maksimum 30 günde ICUGS'ta hedef fiyat 6 TL. Şu anda fiyatı 3 lira zaten. Metro'da hedef fiyat 10 TL. Kısa vade yani bir ay dediğim maksimum bir ay arkadaşlar. Bu iki tane hissede maksimum bir ayda hedef fiyatlar bunlar. Ama orta vade beklenirse eğer, ICUGS'ta da hedef fiyat Hedef fiyat 30 TL, borcu yok arkadaşlar. Şirket güzel baktım, inceledim. ICUX'ta hedef fiyat 30 TL vadede bakın. Metroda vade hedef fiyat 50 TL arkadaşlar. Bakın o kadar söyleyeyim. O biyolog kardeşim hoş geldin. RTLB orta vade kardeşim, toplaman lazım. Şimdi ICUGS ve Metro arkadaşlar şu anda fiyatları ucuz. Toplanılması değil alınması lazım. Yani almanız lazım bunları. Anladın mı? İsteyen istediği yerde satar. İster tavanda satar, ister 2 gün sonra satar, ister 3 lirada, ister 5 lirada, ister 10 TL'de. Nerede satmak istiyorsanız bunlara kendiniz karar verebiliyorsunuz sevgili yatırımcı kardeşlerim. Ama ben size anlatıyorum. Anlatmaya da devam edeceğim. ICUX'ta kısa sürede bir ay veya 6, maksimum bir ay. 6 TL ve üzeri hedef fiyat bekliyorum arkadaşlar ICUX'ta. Metro'da 10 TL ve üzeri hedef fiyat bekliyorum arkadaşlar. Bu 2 haftada da gelebilir. 2,5 haftada gelebilir. Allah alem. Ama bu kağıtlar şu anda bedava, bu rakamları görüp geçip gidecekler. ICUX'ta da Metro'da da arkadaşlar orta vadede 10 kat yükselecek hisse senetleri. Bunları yazın, not edin kenara. İsteyen alır, isteyen almaz. Ben anlatayım da. ICUX'tan da 1 milyona kadar alabilirsiniz. Metro'dan da 1 milyon TL'ye kadar alabilirsiniz arkadaşlar. Bu iki tane hissede de ceza falan yok arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Üzerinde ceza meza yok. Aldığın gibi satabiliyorsun. Sattığın gibi alabiliyorsun. İsteyen tavanda satar. İsteyen bir ertesi günde satar. İsteyen üçüncü Bu metro otobüsü var ya, metro otobüsü, otobüslerin sahibi. Van Gıda'nın sahipleri arkadaşlar. Bu metro Van Gıda'nın sahipleri. Van Gıda bu holdingin içerisinde enerji şirketleri, yatırım şirketleri, elektrik şirketleri var bu. Lojistik şirketleri var bu metronun içerisinde arkadaşlar. Metro hissesinden de, ICUGS hissesinden de 1 milyon TL'ye kadar alabilirsiniz arkadaşlar. Artık gerisini kendiniz karar verin. ICUX'ta minimum ilk hedef satış fiyat yeri ICUX'ta 6 TL. Metro'da minimum ilk hedef satış yeri 10 TL arkadaşlar. Maksimum süre 1 ay, maksimum diyorum. Bakın maksimum. Maksimum süre 1 ay. Alanlar hayırlı bereketli olsun. Bereketli kazançlar diliyorum. Doğusan borumuz da uçtu. Görüyorsunuz. CRDFA'mız da uçtu. Herkes görüyor zaten.
Altınay savunmayı dediğim gibi ilave etmeye devam edin. Altınay savunma, Genil, Bevesan, bunlar, Ekos vesaire. Ne oluyor lan? Bu yolda da her zaman bir tadilat, tamirat, yol kısıtlamaları, yol küçültmeleri var ya. Yavaşlat da yolu niye? Ah. Arkadaşlar VIP grubuma girmek isteyenler lütfen bana WhatsApp telefon numaramdan ulaşsınlar. VIP grubuma girmek isteyenler. Kazançları korumak adına, yatırımları korumak adına para kazanmak istiyorsanız bana WhatsApp telefon numaramdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Telefon numaram +49 157 776 77 907. +49 157 776 77 97 telefon numaram arkadaşlar. Kuvayi Milliyeciyiz arkadaşlar biz. Kuvayi Milliyeciyiz. Haydi bakalım. Trabzonsporlular, Karadenizliler, mıhlama yiyenler, mısır ekmeği yiyenler, karalahana çorbası içenler. Neredesiniz uşaklar? Woo! Dersim sporlular, Ahmet sporlular neredesiniz yav? Sevgili Kürt kardeşlerim, sevgili Türk kardeşlerim, Zaza kardeşlerim, Serseran, Serçevan, Rojbaş neredesiniz ya? Günaydın ya. Kayıp hepsi. Allah'ım ya Rabbim. Evet kardeşlerim. ICUGS ve Metro 1 milyon TL'ye kadar alabilirsiniz arkadaşlar. ICUGS şu anda 3.15 mi 3.16 o civarlarda. Metro'da <clears throat> şu anda 5.60 falan olması lazım. Almanya bura Toyota kardeşim. Minimum ICUGS'ta satış yeriniz 6 TL, Metro'da 10 TL. Maksimum bir ay süre veriyorum arkadaşlar. Yalnız bu yani hisse senedi içinde orta vadede 10 kat yükselecek hissedir bunlar. Kime diyorum? Kime diyorum? Anlamıyorum mu? ICUGS'ta 30 TL orta vade. Metro'da arkadaşlar 50 TL orta vade.
Fiyatlar haberiniz olsun. Haberiniz olsun. Kardeşlerim, buradan size anlatıyorum. Sivaslı kardeşler, Dersimliler, Vanlılar, Egeliler, İzmirliler, Aydınlılar, İstanbul, Ankara, Aksaray, Konya. Neredesiniz ya? Hocam diğer defa tavan bugün. Koray tavan keza. Ay. Allah'ım Koray'ı da verdik tavan etti. Ceredafa'yı da verdik tavan etti. Tur sigortayı verdik uçtu gitti. Şimdi size bomba iki tane hisse verdim bakın. Bomba iki tane hisse senedi. Allah'ın izniyle tabii ki. Evel Allah. Evel Allah. ICUGS ve Metro birer milyon TL'ye kadar alabilirsiniz. Hiç korkmanıza gerek yok. Bunların gücü var. Karşılar şirketlerin fiyat değerleri şu anda piyasa değeri ucuz. Arkadaşlarım, kardeşlerim. Hollanda, Mustafa Adalı, sen Hollanda'da mı oturuyorsun? Burası benim bulunduğum yer Almanya. Hayırlı olsun Recep kardeşim. Evet. Ulan doğulu kardeşlerim neredesiniz ya? Hiç hisse almıyorsunuz mu siz? Alo, Siirtliler. Arkadaşlar ICUGS'ta minimum mini kısa hedef satış yeri 6 TL, maksimum süre 1 ay. Metroda hedef satış yeri 10 TL, maksimum süre 1 ay. Bu ikisinden de arkadaşlar orta vadede 10 kat yükselecek hisse senedidir bunlar, haberiniz olsun. Teoli sat çık gitsin ya. 10 kat yükselecek hisse senedidir bu iki tanesi. ICUGS ve Metro arkadaşlar. 1 milyon TL'ye kadar alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Orta vade. Sağ olasın. Bu yolu niye? Uşaklar A1 Hamburg Gesperrt. Anam. A1 Hamburg Gesperrt Folgen demiş. Yani şu yolu takip et demişler. Sağ tarafı kapatmışlar. Allah'tan bir yere gidiyorum. Gittiğim yerin yollarını da biliyorum ha. Yoksa ne yapıyorlar bunlar burada ya? Tadilat, tamirat mı? Bakın arkadaşlar. Bu yolu kapatmışlar.
Kardeşlerim benim. Selamun aleyküm. Alo. Hamburg. Hamburg nere? Hollanda nere kardeş? Meine Stadt. Deine Stadt Hamburg. Ach so, das ist sehr gut Bruder. Şimdi arkadaşlar tekrar söylüyorum. ICUGS ve Metro. Geleceğin şirketleri bunlar şimdi artık. Önleri açık, ön açık arkadaşlar. Orta vade ICUGS'ta da Metro'da da 10 kat yükseliş bekliyorum. Allah'ın izniyle. İnşallah bu yol kapalı değildir ha. ICUGS'ta da Metro'da da bir ay maksimum süre veriyorum. Kısa vade için hedef satış fiyatı ICUGS'ta 6 TL minimum. Metro'da minimum 10 TL hedef satış fiyatı arkadaşlar. Çok kısa süre. Bir ay dediğime bakmayın. Bir ay bile tutmayabilir yani. Uçar gider. Güvercin misali. Garga. Sevgili kardeşlerim benim. Anam. Aha benim gereken yok. Ne yazıyor burada? Bu yola gireceğim galiba. Fade istikbal var mı? Yok. CBK orta vade yukarı. Holding. Evet holding. Metro arkadaşlar. Metro yazdığın zaman fiyatı 5.61 mi 5.62 mi ne? Metronun. Ondan sonra ICUGS'un da fiyatı 3.16 mı 3.17 mi? Şimdi kaç para? Bir bakın oradan ya. Yiğit Akü. Kardeşim benim. Yiğit Akü'yü uzun vade için toplayabilirsin. Bakalım şu yoldan giriyorum. Bir börek yiyeceğiz. Yolu kapatmışlar. Şerefsizler ya. Sevgili kardeşlerim, sevgili dostlarım, sevgili müfettiş gadgetlarım benim. Canlarım, ciğerlerim, doğulu kardeşlerim benim. Alacağınız hisse senedi hiç yok. Sevgili Türkiye'liler, Türkiye'nin güzide insanları, Anadolu çocukları. Para kazanın diye anlatıyorum, söylüyorum. Hamburg bilmem ne falan filan. Bir yolu. ICUGS ve Metro 1 milyon TL'ye kadar alabilirsiniz arkadaşlar. ICUGS'ta ve Metro'da da maksimum süre bir ay. Maksimum süre bir ay. ICUGS'ta hedef satış fiyatınız minimum 6 TL. Metro'da hedef satış fiyatınız minimum 10 TL arkadaşlar. Tamam. Orta vadede bu ikisi de Allah'ın izniyle iki kat yükselecek hisse senedidir arkadaşlar. ICUGS'ta 30 TL, Metro'da 50 TL arkadaşlar.
Ha, isteyen istediği yerde de satar mı satar. Ona da ben karışmam. Ona da siz kendiniz karar verin. Alo! 60 kilometre hızla kırmızı ışıkta niye duruyorsun sen kardeşim benim? Önümdeki sarı araba. Şu minibüsten bir tane alsak mı ya? Ne yapsak? Bana sevgili lazım. Sevgi mi? Sevgili mi? Toyota. Biz sana sevgiliyi nereden bulalım şimdi ya? Hayret adamsın ya. Hisse senedi al. Paran olursa zaten evlenirsin de yuva da kurarsın. Sevgiliyi bilemem. Her taraf yeşillik ya. Ne güzel. Burada hız 60 kilometreymiş saatte. Hamburg il sınırlarına girdik. Hoş geldiniz diyor. Evet arkadaşlar. <clears throat> Son kez söylüyorum ve canlı yayını kapatıyorum. CRDF ile Doğusan Boru'da yıl sonuna hedef fiyatlar 150 TL arkadaşlar. İkisinde de aynı. 150 TL, haberiniz olsun. Onları söyledik zaten. Bu yol inşallah beni şeye götürür. Ah, geldim, doğru yoldayım. Allah'ım yarabbim. Doğru yolu buldum arkadaşlar. Yağmur başladı şimdi. CRDF ve Doğusan Boru'da yıl sonu arkadaşlar. Bakın yıl sonu. Yıl sonu hedef satış fiyatı 150 TL ikisinden de. Haberiniz olsun. <clears throat> Şimdi sizlere 10 kat yükselecek orta vadede, orta vade dediğim 4 ay, 5 ay, 6 ay, belki bulmayabilir de belli olmaz yani bu işler. İki tane hisse senedini söyledim, tekrar ediyorum son kez arkadaşlar. Bir tanesi ICUGS, diğeri Metro arkadaşlar. Metro. Metro Holding var ya, Metro Holding işte o. 5 lira 61 kuruş, 62 kuruş o civarda bir şey. O. ICUGS'da 3 lira 16, 15, 17 kuruş falan öyle bir şey. İkisinden de 1 milyona kadar alabilirsiniz. Arkadaşlar güçleri var şirketlere, bu şirketlere güveniyorum ben, onun için bu kadar yüksek alımlar yapabilirsiniz diye söylüyorum sizlere. <clears throat> Ve bu Metro Van Gıda'nın sahibidir aynı zamanda, ha, haberiniz olsun. Ve maksimum ICUGS'ta kısa vadede süre bir ay, maksimum bir ay, satış fiyatı 6 TL, minimum 6 TL. Metro'da yine süre maksimum bir ay, kısa vadede maksimum bir ay, satış fiyatı minimum 10 TL arkadaşlar. 10 TL. Orta vadede ICUGS orta vadede arkadaşlar 30 TL satış fiyatı, Metroda da 50 TL arkadaşlar. Kalekim kardeşim, Kalekim pahalı ya. Bana göre Kalekim toplanmaz. Sıkıntı verir yani. Öyle Kalekim malekim gibi seramik meramik bir şeyler alacaksan bence Kaleser topla yavaş yavaş. En iyisi altın, gerisi zarar demiş. Nereden biliyorsun? Ne alakası var? En iyisi altınmış. Ya ben tur sigortayı verdim. İlk biraz daha geriye gideceğim. Kağıt 3 günde %30 kazandırdı. %30 kazandırdı. Altın 3 günde %30 kazandırdı mı? CRDF'yi 7 TL'den vermişim. HDF'yi 9 TL'den vermişim. HDF 10 katı olmuş. CRDF'de 6-7 katı olmuş. Sağ olasın bir yol kardeşim. 6-7 katı olmuş. Kaç ayda? 3 ayda falan. Diyor ki altın en iyisi diyor. Altın neresi ya? KGYO Koray Gayri Yatırım Ortaklığı vermedim mi 3-4 gün önce sizlere? O günden bugüne %20 kazandırdıysa ya. Kağıt tavan mı ne şimdi? Ne alakası var? Evet, yok sildi. <laughs> ICUGS hisse senedi arkadaşlar ve Metro, bu iki tane hisse senedi. Maksimum süre bir ay. ICUGS'ta satış fiyatı minimum 6 TL. Metro'da minimum 10 TL arkadaşlar. Orta vadede ikisinde de 10 kat yükseliş bekliyorum arkadaşlar. ICUGS'ta ve Metro'da haberiniz olsun. Birer milyon TL'ye kadar alabilirsiniz. Bunu söyleyeyim. Yani nerede satmak isterseniz bunlara ben karışmıyorum. Kendiniz karar verin. İkinci bir şey daha söyleyeceğim. <clears throat> Öğleden sonra o 20 tavan, o hatta 20 tavanı 10 kat olarak da düşünebilirsiniz. Bir tane loto hissesi az, bir tane hisse senedini açılış yapacağım. Katılı üyeye özel o arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim ismini de onun. Hem açayım, oradan da özelliklerini videoda seyredersiniz. Emin İş Ambalaj arkadaşlar. Emin İş Ambalaj'ın toplama vakti gelmiştir. Buralardan yavaş yavaş toplayabilirsiniz artık. Geri kalan bütün bilgiler videonun içerisinde. Saat 2'den sonra videoyu herkese açılış yapacak şekilde açacağım. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.
Haydi bakalım. WhatsApp VIP grubuma girmek isteyenler bana WhatsApp telefon numaramdan ulaşabilir arkadaşlar. WhatsApp telefon numaram +49 157 776 77 907. +49 157 776 77 907. Dün de yağmur yağıyordu. Bugün de yağmur yağıyordu bak. Yağıyor. Allah. Arkadaşlar bazen cümleleri böyle yuvarlama söylüyorum ya. Zaman kaybetmek istemiyorum. Uğraşmak istemiyorum yani. Tam telaffuz etmiyorum. Dikkat ederseniz biraz yuvarlıyorum. Bilinçli yapıyorum bunu ya. Evet sevgili kardeşlerim, Marmara Holding sat çık kurtul gitsin, uğraşma. Şimdilik benim söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Koray, bakın Serdar Bey, Koray devam mı değil mi diye soruyorsun ya, ben buna karışmıyorum. Ben vermişim zaten isteği. Söylemem gerekenleri söylemişim. Bakın ICUGS'ta da Metro'da da nasıl söylemem gerekenleri söylediysem Koray'da da videoda söylemem gerekenleri söylemişim. Artık gerisini sen biraz kendi aklında mukayese et. Sen kendin karar ver ya. Benim karar vermemi istiyorsan WhatsApp VIP grubuma gelirsin. Giriş ücreti 4000 lira, kardan da %5 alıyorum. O zaman ben karar veririm sana sat veya kalsın veya devam diye. Okey? Ne sordun? İntema dedim ki uğraşmayın. Bana göre pahalı, almam, girmem. Sorunun cevabı bu.